Merhabalar. Leon Sports ailesine hoş geldiniz. Leon Sports'ta bir NBA yayınına da hoş geldiniz efendim. NBA'de bu gecenin yeni bölümüyle karşınızdayız. 4 Mart gününü 5 Mart'a bağlayacak gecede oynanacak NBA bülteniyle efendim karşınızda olacağız. Geniş bir bültenimiz var NBA'de. Toplamda 10 maçlık benim Metrobüs <laughs> biliyorsunuz tabii ki. Metrobüs tabirim var. Metrobüs bülten. O maçlardan size, o bültenden size seçtiğim 4 tane maçı efendim aktarmak adına karşınızdayım. Güzel bir yayın olacak umarım. Toplamda dediğim gibi 4 tane maçı aktaracağım. İşleyişimizi zaten az çok biliyorsunuz. İşte yayının girişinde, daha doğrusu maçların ilk kısmında daha çok işte eksik oyunculardan bahsediyoruz. Zaten sezonun boyu kısaldığı için şu anda yani çoğu takım işte tanking modunu fulllemiş, 6. vitese takmış durumda. O yüzden çok fazla oyuncu oynamayabiliyor. Oradan başlıyoruz. Akabinde de devam edeceğiz. İnşallah analizler, yorumları eklemeyi yapacağım. Herkese yayına hoş geldiniz diyelim. Bir NBA yayınla da karşınızdayız efendim. Tabii beni tanımayanlar için benim adım Mert, basketbol sanatından buradayım. Şöyle efendim, şimdi Leon Sports'ta güzel bir yayın için öncelikle tabii ki yayına hemen geçmeden ufak bir ricam olacak. Bildiğiniz gibi efendim WhatsApp topluluk duyuru grubumuz açıldı. Hemen videonun açıklamalar kısmında ya da işte en üst yoruma sabitlenmiş vaziyette de oluyor. Oradan WhatsApp duyuru grubumuza, topluluk grubumuza katılabilirsiniz. Tabii bu neye yarıyor? İşte bu duyuru grubunda ne yapılıyor efendim? Onu da söyleyeyim. Yayıncılarımızın günlük akışları, işte bu akşam atıyorum mesela benim yayınım var. Şu an yayındayız zaten. Bunun duyurusu yapıldı. Diğer yayıncılarımızın da duyuruları efendim yapılıyor. Zaman zaman anlık işte iddaa paylaşımları, kupon paylaşımları vesaire de olabilir. O yüzden orada olmanız bizim açımızdan değerli. Tabii sizin için de öyle. Anlık olarak gelişmeleri, yayınlardan haberdar olmanız için efendim önemli hadiseler bunlar diyelim. O yüzden hemen aşağıda bulunan WhatsApp böyle topluluk linkinden efendim tıklayıp hemen katılırsanız anlık olarak zaten bildirimleri de açarsanız anlık olarak efendim sizle haberdar olma, sizin de haberdar olma, iletişime geçme fırsatınız olur diyelim. Şunu da söyleyeyim tabii ki katıl grubumuzda Leon Sports ailesinin biliyorsunuz Direkt katıl butonumuz var. Katıl butonumuzda tıkladığınızda tabii ki göreceğiniz efendim gruplar var. Orada katılabilirsiniz. Yayıncılar ortak paketimiz var ve benim de yine basketbol seviyesiyle NBA daha doğrusu tabii ki NBA de dahil olacak buna. Basketbol tabii ki biraz daha geniş bir kavram. NBA biraz da dalı budağı diyelim. NBA seviyesiyle efendim karşınızda olacağım tabii ki. Yayınlarla da bildiğiniz gibi zaten buradayız. Euroleague konusunda biraz bir aksaklık oldu. O yüzden Euroleague'i de haftaya inşallah yapacağız. Ama NBA ile zaten bildiğiniz gibi karşınızdayım. Umarım hepinizin keyfi iyidir diyerek efendim. Ufaktan başlıyorum. Bir beğeni tabii ki talebinde bulunayım. İlk maçımıza geçerken beğenileri atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum ve abone olmanızı tavsiye ediyorum Leon Sports kanalına. Hatta ya şu an tabii ki canlı yayındayız. Canlı yayın bitince bakarsınız. Özel bildiğiniz gibi Fenerbahçe Galatasaray derbisi oynandı. Onun akabinde çok değerli bir işe imza atıldı ve maç sonu sokak röportajı tadında Fenerbahçeli tabii ki taraftarların düşüncelerini, duygularını efendim sizlere iletmeye çalıştık. O videomuzda yayında, son videomuza da bakabilirsiniz diyelim efendim. Günün sorusu geldi. Maçlara başlarken hemen günün sorusunu da sorayım. Zaten maçlarımızdan bir tanesi de Chicago Portland. Oraya da geleceğiz zaten. Chicago Portland müsabakası saatini de söyleyeyim. Sabaha karşı 3'te nasıl sonuçlanır bu maçı? Kim kazanır? Alt mı olur, üst mü olur? Sizce kaç sayı çıkar? Sorumuz budur efendim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenileri attıysak, yorumları yaptıysak destek yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Abone de olduysak efendim ilk maçımız olan Indiana Utah müsabakasıyla başlayalım. Sabaha karşı çok da güzel bu arada bir grafik hazırlanmış. Elinize sağlık diyelim. İşin tabii ki mutfağı da çok yoğun Leon Sports ailesinde. Sabah karşı 2'de Indiana Utah müsabakası efendim. Şimdi şöyle başlayalım. Eksiklerden başlayalım. Bildiğiniz gibi Utah Jazz şu anda NBA'nin en kötü takımı durumunda ve çok uzun süredir zaten tanking yapan, bile bile kaybetmeye çalışan bir takım ki draft'a yatmak istiyorlar. En çok maç kaybeden takım olup draftta da birinci seçme ihtimallerini arttırmak istiyorlar. Dolayısıyla bütün yıldızları bu akşam olmayacak Utah Jazz'ın. Yani önemli isimleri sayayım tabii ki. Lauri Markkanen, işte Walker Kessler, John Collins, Jordan Clarkson gibi yıldızlar bu akşam olmayacak. Onun dışında da işte birkaç ismin daha eksikliği olacak. Tabii kim taşıyacak bugün Utah Jazz'ı? Kim taşımaya çalışacak veya bildiğiniz sırtında buzdolabı taşımışa dönecekler. Yani öyle bir <laughs> maç olacak ki muhtemelen. Keyonte George ve Isaiah Collier, işte Collin Sexton, o da son dakika out olmazsa vesaire. Bu üç isim Utah taşıyacak gibi gözüküyor işte. Biraz da çaylak Kyle Filipowski vesaire diyebiliriz. Indiana cephesinde önemli oyuncuların belirsizlikleri var. Şöyle son maçları kaçıran Benedict Mathurin'in belirsizliği devam ederken yine Aaron Nesmith, Pascal Siakam gibi yıldızlar da bu isme eşlik ediyor belirsizlik konusunda. Bu isimlerin de belirsizliği var. Ama ne olursa olsun Myles Turner, Tyrese Haliburton gibi yıldızlar sahada olacak gibi gözüküyor. Ben Pascal Siakam'ın da bir diğer yıldız olarak tabii ki oynayacağını düşünüyorum. Efendim şimdi Indiana Pacers şu anda doğuda dördüncü. Dördüncülüğe sabitlenmiş gibiler. Yani şunu söylemekte fayda var. Beşinci Milwaukee ve üçüncü New York. Indiana'nın bir önü bir gerisi arasında üçer maçlık fark var. Zaten sezonun boyu kısaldı artık, son 6 maç. 3 maçlık farkın tabii kapanması hem negatif hem pozitif anlamda zor. Ama Indiana tabii ki iç sahada bu kadar rahat bir maçta galibiyete ulaşmak isteyecektir. Son 5 maçında toplamda efendim 3 galibiyet, 2 mağlubiyet alan bir Indiana var. İç sahada Lakers'ta kaybettiler. Deplasmanda Oklahoma'ya kaybettiler ki yani Oklahoma'yı zaten şu an dünyanın en iyi takımı olsanız bile kaybedebilirsiniz. Onun dışında Washington ki 162 sayı atılıp gelen bir gidip hani <laughs> Washington'lı basketbolcuları böyle fahri emekli edip alınan gelinen bir galibiyet vardı tam tamına 162 sayıyla. Onun akabinde Sacramento Kings ve Charlotte Hornets'ı iç sahada devirmeyi başardı Indiana. Dediğim gibi biraz yeri belli aslında, doğudan 4. sırada playoff yapacak gibi gözüküyor ama bu maçı da kazanacaklardır diye düşünüyorum. Utah son maçlarının hepsini kaybetti zaten. Az önce bahsettiğim gibi çok fazla oynatmadığı oyuncuları var. Çok fazla eksikleri olacak. Bugün yine çok fazla sayı yiyeceklerini ve mağlup olacaklarını düşünüyorum. Ben Indiana'dan tabii ki Siakam vesaire oynamasa bile etkili bir başlangıç bekliyorum. Bence Indiana Pacers bu maçı daha ilk yarıdan koparmaya aday. Tercihim ilk yarıya gitmek olacak ama ilk yarı eksi 7.5 handikaptan 1 iddaa.com üzerinde 1.56'lık bir orana sahip. Yani minimum 8 sayı ve üzerinde fark bekliyorum. İlk yarıda Indiana lehine efendim. İlk yarı eksi 7.5 handikaptan 1 dedik. Tabii ki dileyen hani alternatif başka bir bahis arayan dostlarımız olursa da maç sonuna yönelebilir. Maç sonu handikapları da yani tabii ki minimum handikaplardan, tabii ki risk seviyorsanız handikapları da arttırın ama bence olabilir. Olmalı diyelim en azından, bu kadar kötü bir Utah Indiana'nın dağıtması lazım ki Utah'ın da son maçının bu arada Houston deplasmanında olduğunu ve 143'e 105, yani tamı tamına 38 sayı fark yiyip 143 de sayı yiyip kaybettiklerini söyleyelim. Böyle bir takım Utah Jazz diyelim efendim ve ikinci maçımıza geçelim. İkinci maçımıza ufak ufak geçiyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi efendim Toronto Raptors kendi sahasında Detroit Pistons'ı ağırlıyor. Şimdi şöyle efendim, Toronto Raptors cephesinden başlayalım. Toronto dün akşam maç yaptığı için hatta ben de kendi yanımda o maça yer vermiştim ve Portland'ın galibiyetini önermiştim. Bugün efendim Toronto Raptors'ın sakatlık raporları daha yeni yeni şu anda Türkiye saatiyle tabii Amerika arasında bir 8-9 saatlik fark olduğu için Amerika'nın batısı doğusu arasında yeni yeni geliyor. Toronto'da dün akşam oynamayan işte Immanuel Quickley, Jakob Poeltl gibi isimler vardı. Bugün bu isimlere bir de R.J. Barrett ve Ochai Agbaji eklendi ama tabii ki Immanuel Quickley ve Jakob Poeltl'ın bugün dönme ihtimalleri olabilir ama Barrett'ın yine eksikliği önemli olacak. Keza Scottie Barnes dün akşam oynadı.
Bugün de durum belirsiz. Bence oynamayacak gibi düşünüyorum ben. En azından onu söylemem gerekiyor. Takımın ana yıldızı Scottie Barnes bugün muhtemelen oynamayacak diyebiliriz. Şöyle Detroit cephesinde ise Tobias Harris son maçı, hatta son iki maçı kaçırdı. Son maç oynayacaktı. Maç önü out oldu bir anda. Ve son 4-5 galiba 5 maç oldu. Son 5 maçı kaçıran Cade Cunningham'ın da efendim bugün belirsiz olduğunu, dönme ihtimalinin bulunduğunu söyleyelim. Yani Toronto Raptors eksik olacak, hedefsiz olacak. Karşısında ise hedefi olan bir Detroit Pistons olacak ve Cade Cunningham'ın oynama ihtimalleri var. Tabii ki Tobias Harris'in olmayacağını yine yaklaşık 3 ay önce ayağa kırılan Jaden Ivey'nin de olmadığını söyleyelim. Toronto Raptors kazanmaması gereken maçları kazandıktan sonra son iki maçını kaybetti. Şu anda Doğu'da 11. sırada ve hani play-in ihtimali yok. Ama tanking de yapamadıkları için arada böyle arafta kalan bir takım oldu Toronto Raptors. O da tabii kötü oldu kendi adlarına. Bundan sonra sezonun son kalan 5 maçını kaybetmelerini bekliyorum. En azından kendi geleceklerini düşünüyorlarsa bir nebze. Detroit Pistons ise 3 maçlık galibiyet sekansının akabinde son 2 maçını Minnesota ve Oklahoma'ya karşı 2 tane zor batı deplasmanında hiç ettiler, kaybettiler. Tabii Cade Cunningham'ın olmadığını söyledim. Onun yokluğuna rağmen yani Detroit'in iyi mücadele ettiğini söylemekte fayda var. İyi bir Detroit takımı karşımızda. Detroit ise doğuda 6. Aynı galibiyet mağlubiyet sayısına sahip Milwaukee var. Hemen tabii ki Milwaukee 5. şu anda averajla. Arkalarında ise onları yakalayamayacak Orlando Magic var. Yani onların Detroit düzeltiyorum Milwaukee'yi geçmesi bence daha işlerine gelecektir. En azından Indiana ile eşleşmek ilk turda. Ben bu maçı o yüzden net bir şekilde Detroit'in kazanmasını bekliyorum. Toronto hedefsiz. Dün akşam da zaten kendi yayınımda da söylemiştim. Hedefsizler ve hedefi olan Portland'a gidiyorum demiştim. Bugün de yine bir hedefsiz Toronto. Ben bu maçta hedefi olan, hatta ana yıldız Cade Cunningham'ın da dönme ihtimalinin bulunduğu Detroit'e gideceğim. Detroit'in eksik ve hedefsiz kalmış Toronto'ya karşı net bir galibiyet alması gerekiyor. Eksi 8.5 handikaptan 2 iddaa.com üzerinde 1.49'luk orana sahip. Yani minimum 9 sayı ve üzerinde Detroit farkı ile gelen bir galibiyet bekliyoruz. Detroit galibiyeti bekliyoruz ve oranında 1.49, neredeyse 1.50'lik bir oran var. Bence fena bir oran değil. Biraz handikap yüksek gelebilir gözünüze ama bence olması gereken bu diyelim efendim. Geçelim bir sonraki maçımıza. Bir sonraki maçımız sabaha karşı 3'te Chicago Bulls kendi sahasında Portland Trail Blazers'ı ağırlıyor. Şimdi şöyle efendim, Chicago Bulls cephesinden başlayalım. Bugün çok önemli bir eksiği olmayacak. Tabii ki işte takasla gelen işte önemli oyun kurucuların eksikliğinde hatta Zach LaVine de yoktu. Yani Zach LaVine'in daha doğrusu Zach LaVine gittikten sonra gelen Josh Giddey'nin sakatlığında da iyi performans veren oyun kurucu Tre Jones bugün yine olmayacak. Onun dışında sezonu kapatan Ayo Dosunmu yok? Keza Lonzo Ball, müzmin sakat <laughs> Lonzo Ball da bugün belirsiz. Ama onun dışında bir eksikleri olmayacak. Josh Giddey, Coby White, Nikola Vucevic, Matas Buzelis, hatta Çaylak'ın da tabii ismini geçirmemek olmaz. Bu isimler eşliğinde sahada olacak Chicago Bulls. Portland Trail Blazers efendim dün akşam maç yaptığı için sakatlık raporu açıklanmadı. Dün akşam tabii ki yine bir omuz sakatlığı bulunan Anfernee Simons oynamamış, takımın en skorer ismi. Bugün oynamasını bekliyorum aslında ama yine kesin konuşamam. Jerami Grant bugün yine olmayacaktır. DeAndre Ayton, Robert Williams ikilisi, iki tane pivot yine bugün olmayacaktır. Pivot kısmında Robert düzeltiyorum, Donovan Clingan oynayacaktır büyük ihtimalle. Zaten Deni Avdija işte gibi isimler takımı taşıyor. Shaedon Sharpe şu anda. Concussion yani beyin sarsıntısı protokolüne girmiş olan Scoot Henderson'ın da bugün dönmesi bekleniyor aslında. Ama tabii ki kesin değil. Portland dün hedefi doğrultusunda eksik hatta bir kadroyla mücadele etse deplasman Toronto'yu yendi ve kazandı. Ondan önce de Atlanta Hawks'u yenmişlerdi. Batı'da ufak da olsa bir play-in ihtimalleri var. Sacramento ve Phoenix'i kovalıyorlar. Ve aslında yani bu akşam onlar için dün çok kritik iyi bir galibiyet aldılar. Bugün de efendim yine çok kritik Portland'ın galibiyet alması gerekiyor. Chicago Bulls cephesine baktığımızda Chicago şu an doğuda 10. Hemen arkalarında play-in'in dışında kalmış olan Toronto'nun onları yakalama ihtimali yok. O yüzden en kötü ihtimalle Chicago zaten play-in'e girecek ama nereden girecekler? Hemen bir galibiyet önlerinde Miami, 1,5 galibiyet önlerinde de Atlanta var. Orada bir savaş var tabii ki, play-in playoff savaşı. Chicago son 5 maçında 3 tane galibiyet aldı, 2 tane mağlubiyet aldı Dallas ve Oklahoma'ya karşı. Ligin en tempolu, en hızlı koşan takımlarından rakip sahaya hemen hızlı geçip 8 saniye içerisinde top potaya atan bir takım Chicago Bulls. Portland'da böyle takımlara karşı, tempolu takımlara karşı uyum sağlayabilen bir takım. Ben bu maçta o yüzden yüksek tempo bekliyorum. İki takım da kazanmak istiyor. Chicago tabii ki dediğim gibi play-in'de kalacak ama sırası önemli. Portland'ın play-in'e kalması için kazanması lazım. Ben yüksek tempo bekliyorum. Maç akacaktır bence ve Chicago'nun tabii ki ana katkısı, tempo getirisiyle beraber yüksek skorlar görülmesi gerekiyor. Benim bu maçtaki tercihim Chicago Portland müsabakasında efendim. Hemen tercihimi paylaşıyorum. Toplam 232,5 baremden üst iddaa.com üzerinde 1.54'lük bir orana sahip. Bence yeterli bir orana da sahip. Baremde aman aman yüksek gelmedi. Bir sonraki artık son maçımıza geçelim. Son maçımız ekranda da gördüğünüz gibi en altta yer alan Los Angeles Lakers kendi sahasında New Orleans Pelicans'ı ağırlıyor. Şimdi şöyle efendim, tabii yorgun savaşlı Los Angeles Lakers dün akşam LeBron Curry rekabetinde LeBron bir darbe daha aldı. Kendi sahasında önemli maçta Golden State'e karşı Golden State'e mağlup oldu Lakers. LeBron için kötü bir maçtı. LeBron ve takım arkadaşları Doncic'in, işte Austin Reaves için ki Austin Reaves çok kötü maç çıkardı ama maçın sonunda alev aldı. 4 tane falan üçlük attı. Eksiklerden tabii ki başlayacağız. Giriş yapacağız.
Ama tabii ki bir kez daha efendim beğeni, yorum ve abonelik ricasında bulunayım. Leon Sports'a beğeni atmayı, bu videoyu beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz ve abone olmayı unutmayın efendim. Katıl grubumuza bakabilirsiniz katıl butonundan ve WhatsApp topluluk grubumuza efendim dahil olun lütfen. En sabitlenmiş en üst yorumdan dahil olabilirsiniz. Yayın akışlarımız, zaman zaman kuponlar vesaire her şey olabilir. WhatsApp duyuru hattımız gerçekten enteresan bir duyuru hattı. Bekliyoruz efendim. Oradan takip edebilirsiniz bizi. Şimdi şöyle efendim, Lakers dediğim gibi az önce yorgun savaşlar bugün eksik, artık <laughs> zorda kalmış, fakir fukara durumunda olan New Orleans Pelicans'a karşı Lakers bounce back peşinde olacak. Yani dünkü Golden State yenilgisinde affettirme peşinde olacak. Yani şöyle söyleyeyim, Lakers tabii ki bugün tabii ki net favori. İşte Batı'da dün aldığı mağlubiyetle beraber sıra düştü ve dördüncülüğe kadar geldi. Hemen Golden State'le hatta aralarında bir galibiyet fark var. Golden State dünkü aldığı galibiyet Lakers'a karşı galibiyet mağlubiyet farkını 1'e indirdi efendim. Lakers bugün hani telafi yapacaktır. Bunu söylemekte bir beis yok. Dünkü maça kadar Lakers son 4 maçında 3 tane galibiyet almış. Dün tabii ki Curry'nin özel performansı ile beraber gelen, özellikle tabii ki veya Brandin Podziemski'den de bahsetmemek olmaz. Bir Golden State galibiyeti vardı. New Orleans Pelicans ise bütün artık oyuncularını sezon dışı etti. CJ McCollum, Trey Murphy, zaten bildiğiniz gibi bu isimler, Zion Williamson gibi isimler sezonu kapattı. Onun dışında yan roldeki oyuncuları bile oynatmıyorlar. Maç kaybetmek istiyorlar. Şu anda Batı Konferansı'nda 21 galibiyete sahipler ve hani kalan bütün maçlarını kaybetmek isteyecekler. Bu maçta yani lafı çok uzatmayacağım. Dünkü ağır yenilgiye tepki vermek isteyecek, reaksiyon verecek Lakers yorgun da olsa bu kadar eksik bir New Orleans'a bence daha ilk yarıdan mesajı verecektir. Ben ilk yarıdan böyle maça sağlam başlayıp Lakers'ın farkı atıp farklı bir skorla kazanmasını bekliyorum. Dileyen tabii ki ilk yarıda alabilir ama benim tercihim maç genelinde olacak. Maç genelinde eksi 11.5 handikaptan bir iddaa.com üzerinde 1.49'luk orana sahip. Yani minimum 12 sayı ve üzerinde Lakers galibiyeti bekliyoruz. Eski şey filminde vardı. <laughs> Korkunç bir film serisinde işte Matrix'teki kainin dalgasını yapan adam işte Lakers, daha doğrusu kadındı. Lakers 12 sayı farkla kazanacak diyordu. Hani maçı izlemenize gerek yok <laughs> falan diyordu kain rolünde olduğu için. Aynı zamanda tabii dalga geçiyor vesaire ama onun gibi oldu. Ben de Lakers'tan minimum 12 sayı farklı bir galibiyet bekliyorum. Bu arada korkunç bir film serisinde izleyin. Korku filmleriyle dalga geçen de bir eski seri şimdi yaşımız ortaya çıkacak ama 2000'lerin başında yer alan bir seri. O yüzden yeni gençler tabii ki bilmez. Efendim yayınımızın sonuna gelmiş olduk. 4 maçı tamamlamış olduk. Skor sorumuzu isterseniz tekrardan bir ekrana verme ihtimalimiz varsa çok kısa hatırlatayım. Zaten işte beğeni, yorum hatırlatmalarını yaptık efendim. Günün sorusu da buydu. Chicago Portland müsabakası nasıl sonuçlanır? Chicago mu yener, Portland mı yener? İki takım çünkü kazanmak zorunda. Üst mü olacak, alt mı olacak? Yayında Az önce bir paylaşım yaptım. Onu da dönüp izleyin. <laughs> Şimdi bir daha söylemiyorum. Efendim kendinize iyi bakın. Yayının da sonuna geliyoruz artık. Hatırlatmalarımızı yaptık. Görüşmek üzere Leon Sports ailesi. İyi akşamlar efendim. Hoşça kalın. Bay bay.